Buradan gel, buraya gel. Sakin, sakin. Çekil oradan, boş açma.
Sağanak, fırtına, hortum. Yurdun birçok noktasında bu görüntüler kaydedildi. Aydın'ın Söke ilçesinde sağanak ve fırtına etkili oldu. Yağmur nedeniyle yollarda su birikintileri oluştu. Kocaeli'de vapur seferleri olumsuz hava şartları nedeniyle yapılamadı. İzmit ilçesinde denizde mahsur kalan 4 kürek sporcusu kurtarıldı. Çanakkale'nin Yenice ilçesinde şiddetli yağış nedeniyle dere taşkını ve su baskınları yaşandı. Ticari araçlarda kış lastiği zorunluluğu uygulaması başlayan İstanbul'da jandarma ekipleri şehirler arası yük ve yolcu taşıyan araçları denetledi. Bu görüntülerde Muğla'dan, Dalaman ilçesinde 10 dakika süren dolunun ardından oluşan hortum yaşamı olumsuz etkiledi. Merkez Ege ve Karaçalı mahallelerinde çok sayıda ev ve iş yeriyle tarım arazilerinde hasar oluştu. Bodrum ilçesinde de 10 metrelik yelkenli tekne Kumbahçe sahiline sürüklendi. Yüksek kesimleri beyaz örtüyle kaplanan Erzurum'da karlar üzerinde yiyecek ararken keklikler görüntülendi.
Deniz taştı, caddeler, sokaklar göle döndü. Görüntüler İzmir'den. Kentte gün boyu devam eden yağmur gece geç saatlerde etkisini artırdı. Fırtınanın da başlamasıyla Karşıyaka ilçesinde Mavişehir Mahallesi ile Aksoy Mahallesi'nde deniz taştı. Sahildeki sitelerin bahçeleri suyla dolarken cadde ve sokaklar da su altında kaldı. Deniz suyu arka sokaklara kadar ulaştı. Konak ilçesinde de çok sayıda iş yerini ve apartmanı su bastı. Antalya'da sağanak hayatı olumsuz etkiledi. Trafikte aksamalar oldu. Bazı araçlar yolda oluşan su birikintilerinde ilerlemekte güçlük çekti. Bursa'da gece boyu etkili olan kuvvetli lodosla bazı ağaçlar yola devrildi, bazı binaların çatıları uçtu. Bölgedeki elektrik tellerine de hasar veren ağaç nedeniyle sürücüler zor anlar yaşadı. Denizli'de kuvvetli rüzgar çevreye zarar verdi. Saatteki hızı 60 kilometreyi bulan rüzgar sebebiyle Fevzi Çakmak Bulvarı'ndaki çınar ağacı yola devrildi.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Butonlar da aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda galiba, değil mi? Oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.